Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Bazı geceler vardır. Sessizliğiyle insanın içindeki boşluğu yankılatır. İşte benim gecelerim de öyleydi. Sessiz, uzun ve soğuk. Adım Elif. Uzun zamandır yalnızım. Öyle basit bir yalnızlık değil bu. Ellerin boş kalması, telefonun susmasıyla ölçülen cinsten değil. Bu, insanın içini oyan, yavaş yavaş ruhunu kemiren bir yalnızlık. Sabahları uyanmak için bir sebebin yoksa, akşamları eve döndüğünde seni bekleyen kimse kalmamışsa, işte o zaman anlarsın gerçek yalnızlığı. Bazen hayat seni en güvenli sandığın yerden vurur. En sağlam dediğin bağlar bir anda incecik bir ipliğe dönüşür. Ve o iplik sen farkına varmadan kendi ellerinle kestiğin bir düğüm olur. İşte ben o düğümü atan kadınım. Bir zamanlar aşık olmuştum. O ilişki bittiğinde geride kalan sadece kırık bir kalp değil, aynı zamanda kendime olan inancımın da parçalarıydı. O günden beri kimseye güvenemedim. Yalnız kalmak, insanlara yeniden güvenmekten daha kolaydı. Ama yıllar geçtikçe o sessizlik ağırlaştı. Arkadaşlarım hayatlarına devam etti, evlendiler, çocukları oldu. Ben mi? Dört duvar arasında kendimi dinlemekle yetindim. Derya benim en yakın arkadaşımdı. Çocukluğumdan beri hayatımın en sabit yıldızıydı. İyi günlerimde, kötü anlarımda yanımda olan tek kişiydi. Derya ile çocukluktan beri kardeş gibiydik. Aynı okullarda okumuş, aynı hayalleri paylaşmıştık. En yakın arkadaşım Derya, hayat dolu bir kadındı. Onunla yan yana geldiğimizde fark ederdim aramızdaki uçurumu. O evli ve mutluydu. Ama Derya'nın eşi Murat ise benim pek de sevdiğim biri değildi. Fazla özgüvenli, fazla rahat ve çoğu zaman haddini aşacak kadar küstah. Murat'taki o sinsi bakışı ilk görüşte fark etmiştim. Birinin kalbi kötüyse gözleri asla saklayamazdı. Murat, o adamı hiçbir zaman sevmedim. Fazla ukala, fazla kendini beğenmiş. Yüzünde hep o rahatsız edici sırıtışı. Fakat Murat'ın beni rahatsız etmesinin asıl sebebi, beni gördüğünde gözlerinde beliren o bakıştı, sanki beni çözmüş, zayıf yanlarımı keşfetmiş gibi bana askıntı oluyordu. Derya iş seyahatindeydi. Bana birkaç eşyasını Murat'a bırakmamı rica etti. Normalde geri çevirirdim ama o gün O gün yalnızlık omuzlarıma biraz daha ağır basmıştı. Murat kapıyı açtığında yüzünde her zamanki o gevşek sırıtış vardı. "Kahve yapıyorum, hadi 2 dakika otur," dedi. Aslında hayır demem gerekiyordu. Fakat dışarıda çok kötü yağmur yağıyordu. Zaten buraya gelene kadar yeterince ıslanmıştım ve içeri girip yağmurun geçmesini beklemeye karar verdim. Saat ilerledi. Kahve yerini şaraba bıraktı. O sıradan sohbet beklenmedik bir samimiyete dönüştü. Murat'ın sözleri sıradan değildi artık. Beni dinliyordu. Gerçekten dinliyordu. Yalnızlığımın en kırılgan yerine dokunan cümleler kuruyordu. İtiraf edeyim, o gece aslında Murat'a değil, kendime yenildim. Yıllardır bastırdığım dokunulma, görülme, istenme ihtiyacına. O an Murat sadece bir erkekti. Benim için bir yasak değil, o boşluğa sızan bir teselliydi. Ve sonra hata gerçekleşti. Öyle hızlı ve sessizdi ki. Sanki bir fırtına gelip geçmişti. Arkasında sadece yıkıntılar bırakarak. Sabah ışığıyla yüzleşmek en zoruydu. Yatağın kenarında otururken düşündüm. Bu beni daha az yalnız mı yaptı? Hayır. Aksine içimdeki boşluk daha da derinleşmişti. Günlerce sustum. Ama suçluluk sessizliği sevmez. Derya'nın yüzüne her baktığımda içimde bir yankı oluştu. Günlerce sessiz kaldım. Suçluluk her nefeste daha ağırlaştı. Derya'yla her konuşmamda midemde bir düğüm oluştu. Onun saf gülümsemesi bende boğazıma saplanan bıçak gibi acı veriyordu. En sonunda dayanamadım. İtiraf ettim. Derya'nın gözlerindeki hayal kırıklığı, Murat'ın yüzündeki o umursamaz sırıtıştan daha acı vericiydi. Sonra Derya, "Bana bir şey olmaz. Kocama da bir şey olmaz. Sonuçta o erkek ama sen arkadaşlığımızı hiçe sayarak bir gecelik ilişki için namusunu, karakterini iki paralık ettin," dedi ve devam etti. "Bunca sene arkadaşlığımız boşmuş. Gerçi bunca zaman hep sen bana muhtaç oldun. Her zaman benim yardımıma muhtaç bir kadındın. Yani biz aslında arkadaş değil, ben senin ihtiyaç gidericinmişim. Buna kocam da dahil. Yalnız erkeksiz bir kadın olarak kocamla ihtiyacını gidermiş oldun," dedi. Bu lafları dinlerken yerle bir oldum. Onca zaman dostluğumuz bir çırpıda çöp oldu. Evet, ben yalnızdım ama en azından onurlu ve özgür bir kadındım. İyi kötü bir işim, sağlam sandığım dostluklarım vardı.
İstediğim zaman onlarla birlikte gezer, tozar, istediğimi giyer, istediğim yere gidebilirdim. Ama bu olaydan sonra buralarda kalabilmem imkansızdı. İnsanların duyması an meselesiydi. Gitmek gerekiyordu ama bunu yalnız yapamazdım. Ancak bir evlilik yoluyla gidebilirdim. Şehir dışında yaşayan, uzaktan bir akrabanın tanıştırmasıyla biriyle evlendim. Özgürlük ve istediğim gibi yaşamak bana hayal oldu. O an anladım. İhanet sadece birine yapılan bir şey değilmiş. En büyük ihanet insanın kendi vicdanına ettiğiymiş. Ve haklıydı. O gece Murat'ı Derya'yı değil, aslında kendimi sattım. Yalnızlık bir boşluk yaratır ama o boşluğu yanlış insanlarla doldurmak seni daha da derin bir karanlığa sürükler. Bazı anlar bir hata gibi görünür ama aslında karakterinin en zayıf yönünü gösterir. Ben o gecede en çok kendime yenildim ve bazı yenilgiler zaferden çok daha kalıcı izler bırakır. Bazı hatalar telafi edilemez. Yalanlarla inşa edilen bir köprü ilk gerilimde yıkılır ve bazen en derin yara başkalarına değil, kendi kalbine açılır.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.